Günaydın. Güneşin doğuşunu izlemeye gidiyoruz. Hiç uyumadım. Huysuzluğum üzerimde ama kombinimi giyip çekeceğim fotoğraflar için heyecanlıyım. Arda da fotoğrafını çekerim dediği için saçlarımı ördüm. Çünkü saçlarımı da yıkamaya üşenmiştim. Motora bindik gidiyoruz. Yolda Arda'nın arkadaşıyla karşılaştık. Bir selamlaştılar falan. Şimdi böyle tatlış tatlış görüntüler çektik. Bunları Arda çekmiş. Şıkır şıkır yürüyorum ve sabah deniz çarşaf gibi inanılmaz güzel. Eğer Antalya'da denize girecekseniz sabah gelin. Ama su aşırı sıcaktı, onu söyleyeyim. Hamam suyu gibi, kaplıca suyu gibi düşünebilirsiniz. Burada poz veriyorum fotoğraf çektiğini sanarken. Sabah tabii ki simit aldık. Uzun zaman sonra simit yedik. Arda çok mutlu çünkü diyete sokmuştum onu. Bir haftada 4 kilo verdi. İlk defa un yiyorum diye sitem ediyor Arda ama güzel gidiyor. Bazı anların keyfini de kaçırmamak lazım. Bu arkadaş sabah bize selam verdi ve simitimize eşlik etti. Bu şekilde güneşin doğuşunu size çektim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İnanın bana gözünüzle gördüğünüzde çok daha güzel. Telefonla bu kadar çekmeyi becerebildim. Çok güzel bir sabahtı. Her gün güneşin doğuşunu izleyebilirim ve sahil sabahları inanılmaz güzel oluyormuş. Sabah koşun, yürüyün, sporunuzu sabah yapın. Benim acil sabah insanı olmam lazım. Uyku düzenim çok bozuk. Şimdi birkaç saat uyuyup kalkacağım ve sabah insanı olacağım. Bugünlük bu kadar da biz kaçtık. Bye.